Herkese selam, ben Kerim. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl demir farmı yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle eşyalarımız bunlar. Ben alıyorum eşyaları. Şimdi 5'e 5'lik bir alan kazacağız. Evet, bir katman daha alta ineceğiz. Tamamdır. Burayı hazır şu an. Herhangi bir etrafına, yani köşesine 5'e 7'lik bir alan yapacağız. Bunun da üstüne bir tane daha katman çıkıyoruz. Tamamdır. Şimdi varil, <laughs> fıçı buradaymış, tamamdır. Burada fıçıları koyuyoruz. Yatakları böyle koyuyoruz. Sonra basamağı böyle koyduk. Ve düğmeleri buraya koyduk ve buralara da koyduk düğmeyi. Şimdi huni ve sandığı aldım ben. Buraya bakacak şekilde 1, 2. Daha az koyabilirsiniz. Bir tane ya da altına böyle şey yaparak yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Buraya şimdi 1, 2, pardon, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Buranın etrafına fıçı koyuyoruz. Aynen. Buraya lav kovasından lav koyuyoruz. Ve şu an bura hazır. Şimdi ise demir golem burada doğmasın diye 7'ye 7'ye 7'lik bir alan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan başlayacağız. Buradan değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraları full kaplıyoruz. Tamamdır. Şimdi burayı da yapıyoruz böyle. Son olarak buraları yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi ise köylü ve zombileri koyacağız. 3 tane köylüyü koyduk. Şimdi bir tane meşe tekneyi aldım böyle ben. Bir dakika. Barışındaymış. Tamamdır. Şu an farm oldu. Köylüler kaçacak. Zombi falan hiç kaybolmayacaktır bu arada, haberiniz olsun. Ama toprak koyabilirsiniz. Atabilirsiniz yani. Kaybolur diyorsanız. Zombi.
Bu kadardı. Yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.